Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Bu da dayım Turhan Korkmaz.
Merhaba.
Bugün dayımla birlikte dayımın biraz videosunu çekeceğiz. Evet dayı, sendeyim.
Öncelikle herkese merhaba. Emrullah geldi Antalya'dan Kayseri'ye. Sırf bu videoyu hazırlamak için, bu videoyu çekmek için. Kendisine hoş geldin diyorum. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk dayıcığım.
Aa, şimdi Emrullah'la beraber bir YouTube videosu hazırlayacağız. Bakalım beğenecek misiniz?
Evet.
Umarım beğenirsiniz.
Umarım
Emrullah'ın bunca zahmeti umarım karşılık görür. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum.
beğenirler ya. Teşekkürler. Evet dayı. Tırını anlat bakalım.
Aracımız iki bin on dört model Mercedes Axon. Aa, Slovaz dorse takılı aracımızda. Çimento çekiyorum. Çimento fabrikasından, Kayseri'den e, Nevşehir, Aksaray, İç Anadolu bölgesinde çalışıyor. Beton santrallerine çimento götürüyorum. Çimento taşıyoruz aracımızla.
Evet.
Böyle yani.
Dayımın arkadaşları selam veriyor.
Aleykümselam.
Gelen geçenler.
Arkadaşlar yol kenarında bizi görenler selam veriyorlar.
Evet.
Diyeceklerim bu kadar.
Evet. Kaç motor dayı bu? Araç. Şimdi benim araba üç bin motor. Tamam mı? Şimdi bu araba kaç motor? Bu araç.
Öyle zannediyorum. üç bin dokuz üç bin.
on, on, on iki bin motor değil miydi?
Aa evet, hesaplamıştık ya.
<laughs> Evet.
Motoru söylüyorsun sen. on
Hadi ben keserim burayı. Sen sıkıntı etme.
dokuz burayı keser misin?
Ben keserim keserim. on iki bin, on, on iki bin falan da ya.
on sekiz kırk dört bin, dört bin motor mu?
on iki bin yazıyordu ya şeyde ruhsatta. on iki bin yazmıyor muydu?
on iki bin mi yazıyordu?
on iki bin yazıyordu.
üç bin, üç bin, üç bin dokuz yüz.
Dur abi tut o zaman. on iki motor işte. O zaman şimdi sürüşe geçiyoruz. Evet dayı, memnun musun şu tırcılıktan?
Tabii ki memnunum. Sevdiğim işi yapıyorum.
Evet.
Ben, sen bilirsin, ben bundan dokuz sene önce, dokuz sene önce de ben terziydim.
Evet.
Halbuki oldum olası sevdiğim, yapmak istediğim işi yapmak istiyordum. Yapmak istediğim işi yapmak istiyordum.
O.
Oldum olası yapmak istediğim iş büyük bir araba sürmekti.
Evet, devasa.
Genelde erkek çocuklarının hayali büyük araba sürmek veya pilot olmaktır. O yüzden bende de kaldı büyük araba sürme hevesi vardı bende oldum olası.
Evet dayı.
Bir takım sebeplerden ötürü terzi olarak çalışmaya başladım. Sonra kafaya koydum. İlla ben sevdiğim işi yapacağım dedim. Sonra başardım işte. Sevdiğim işi yapıyorum yani şu anda.
Memnunsun.
Memnunum, çok memnunum. Yani iş stresim yok.
Evet.
Ya bugün yine mi iş var? Bugün yatmak istiyorum, bugün ne bileyim tatil yapmak istiyorum diye hiç içimde öyle bir düşüncem yok. Olmadı hiçbir zaman. Şoförlük, şoförlüğe başladım başlayalı.
Ama trafik dayı. Şunu.
Aa, trafik, ya onlar evet. Yani trafik sıkıntısı oluyor bazen. Bazen insanı çileden çıkartan Şeyler oluyor trafikte.
Evet. Ben mesela bir yarım saat araba süreyim. elli kişiye küfür ederim.
Yani
Yarım saatte.
özellikle işte böyle şehir işlerinde falan çok stres oluyor. Olmuyor değil. Tır sürüyorsan, kamyon sürüyorsan, sevdiğim işi yaptığım için o tür ufak tefek şeylere göz yumuyorum.
Dayımın kabinini göstereyim. Sürdüğü Mercedes markasını bilmiyorum ama.
Aksor on sekiz kırk arabamız.
Ona.
iki bin on dört model.
Evet.
Silobaz dorse.
Kabini böyle.
Çimento taşıyoruz.
Evet, yukarıda havası var dayımın. Dubleks yatağı var burada.
Yatakta falan var.
Bir şey olmaz dayı ya. Burada kettle var. Çay yapıyor.
Çay içiyoruz onunla.
Evet. Burada köpeği var. Dayıyı ezmeyelim. Tespihi salla bakayım bir. Yakışacak mı?
Tespih sallayalım abi.
Tırcı değilsin ya.
Tırcı bir abinin yanında ilk zamanlar. Daha herhangi bir işe başlamadım. Tır falan kullanmıyorum.
Hı.
Sadece otobüs kullanıyordum o zamanlar. Otobüs şoförlük tecrübem vardı. Bir abinin yanında gittim geldim böyle derken işte az önceki dediğim mevzu tırcılarla karşılaştım. Adamlara beni yanında olduğum abimiz Ahmet abiydi. Beni tırcı olarak tanıtıyordu. Kamyoncu şoför olarak tanıtıyordu oradaki şoförlere. Oradaki şoförler dedi ki bana git çay al da çay iç dediler. Yani oradaki adamlar çay içiyorlardı. İçeriden mutfaktan çay al, çay iç dediler bana. Ben de dedim ki ben çay içmeyeceğim dedim ya. Sevmiyorum ben çayı dedim. Adamlar dedi ki siz de yalan söylüyorsunuz bize.
<laughs>
Niye, ne oldu? Ne yalan söylemesi ya? Nereden anladın yalan söylediğimiz falan dedik. Sen şoför değilsin.
Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var.
Sen şoför değilsin. Çünkü sen şoför olsaydın çay içerdin. Şoför adam çay sevmem diyemez. Bütün şoförler çay içer dedi adamlar. Yani benim çay içmem, çay sevmem dediğimden adam benim şoför olmadığımı anladı.
Ya
Ama şöyle de bir şey oldu. Ben şoför olduktan sonra çayı sevmeye başladım.
o günden beri yanına çayın kupası.
Ya gerçekten
Şurada da çay malzemeleri.
burada çayımız falan.
Evet, burada çay malzemeleri falan.
Çaysız gez, gez.
Çaysız gezmiyor. Baksana adam ne diyor? Kettle'la geziyor.
Ama gerçekten çay, yani şoför adam çayı sever derler ya. Ben şoför değildim. Çayı sevmiyordum. Ama şoför olduktan sonra çay düşkünü oldum.
Tırcı dediğin kilolu olur, göbekli olur. El...
Ben sana bir anımı anlatayım. Bak bununla aklıma bir şey düştü.
Evet.
Bir gün ya eve mi gidiyordum, ne yapıyordum? Mahalleye girdim ben bir ara. Tırla şeyin marketin önünde durdum. İşte alışveriş yapacağım. Böyle ufak tefek şeyler alacağım. Markete girdim. Tırı marketin önüne bıraktım. Bayağı market dediğim bakkal. Küçük bir bakkal.
Marketçi dedi ki bakkalcı, ben içerideyim ama.
Evet.
Bakkalcı dedi ki ya kardeşim bu araba, koskoca arabayı niye dükkanın önüne bıraktılar? Kim bıraktı acaba falan dedi, tamam mı? Ben dedim ben bıraktım.
Hı hı.
<laughs> Ben indim o arabandan dedim. Ciddi misin sen? Sen mi indin gerçekten bu arabadan dedi. Ya ben indim. Ya dedi ben de dedi. Böyle dedi göbek dedi şişman bir adam bekliyorum dedi. <laughs> Sen dedi bu vaziyetinde nasıl tır sürüyorsun dedi bana. <laughs> Öyle bir şey oldu yani. Adam benim tırcı olduğuma inanmadı.
Dayı sen Karambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin?
Karaambar Kamyoncular Derneği.
Değilim ama olmak isterdim.
Hı.
<laughs> Gerçekten orada şey var yani. Tutkunluk vardı.
Hı, Karambar Kamyoncular Derneği.
Baksana Recep İvedik'in bir şeyi için, bir mevzusu için bir sürü adam kazma kürek toplandı, oteli yıkacaklardı az kalsın.
Evet. Aynen aynen. Neydi? Laf sokarın derinden, aklın oynar yerinden.
Laf sokarım derinden, aklın oynar yerinden.
<laughs>
İzleyicilerden bir isteğim olacak. Şimdi arkadaşlar bu Emrullah bu videoyu çekmek için Antalyalardan Kayseri'ye kadar zahmet etti geldi. Yani ben Emrullah'ın böyle YouTube kanalında böyle videolar paylaşmasını falan destekliyorum. Ayrıca şeyi yani bu zahmetini takdir ediyorum bu Emrullah'ın. Yani böyle bir işe atıldığı için. Yani siz de destek verirseniz, beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız ayrıca memnun olurum.
Sağ ol dayıcım. Neydi? Tanju Doğan mıydı? Tanju Akdoğan mıydı?
Tanju Akdoğan, evet.
Evet.
Onu takip ediyorum ben.
Evet, biz de takip ediyoruz.
Evet.
Hayranlıkla takip ettiğimiz abi. Abimiz.
Aa, ya adam güzel aksesuar yapıyor ya.
Yani güzel modifiyeler yapıyor.
Ağır aksesuarlar, modifiye falan çok güzel.
Aynen. Ama onun da tabii arkasında sponsorluğu var şimdi dayıcım.
Ha, tabii adam, evet yani.
Yani bir tırcı olarak yapamaz yani öyle şeyler.
Ya adamın, yani tırcının kazandığı ne kadar ki o kadar masraf yapsın.
Buradan Turan dayıma da bir sponsor arıyoruz. <laughs> Şu tırını bir mod modifiye edecek.
Evet, tırımı modifiye edecek sponsor.
Evet, bizim yaptığımız anca işte şurada jant kapağı aldık. Jant kapağı takacağız biraz sonra.
Biraz önce jant, biraz önce jant kapağı aldım.
<laughs>
Düşmüş.
Arabanın şu lastiklere bak. Uçağın lastiklerinden büyük. Şu tankla var ya. Benim Mercedes'te dünyayı gezerim la. Baksana ne kadar büyük. Arabaya binmek de inmek de ayrı bir ölüm. Şöyle. Arabaya binişi göstereceğim. Arabaya binmek de inmek de bir ayrı bir ölüm. <laughs> Dayım gidiyor.
Do you feel the vibes?